Geçen hafta neler oldu? Çok önemli bir konu var. Uzun zamandır herkesin konuştuğu bu WhatsApp, Telegram işi.
Evet. Evet, evet.
O konularda ne diyeceksin abi?
Şimdi aslında şu anda sanki durulmuş gibi gözükse de ertelenmiş bir durum.
Evet, Mayıs'a ertelendi.
Mayıs'a ertelendi. Telegram açısından baktığında ben telefonuma Telegram'ı yükledim. Ve bir anda benim telefonumda çok kayıt var kişi. Binlerce insan bakıyorum ki devamlı giriyorlar.
Evet.
Ama gördüğüm ilginç bir şey var. Ben de dahil.
Hmm.
Orada hiçbir iletişim yok.
Telegram tarafından yapılan bir şey değil mi?
Telegram tarafında yok.
Evet.
Ama Telegram kalktı.
Ben de onu şey. Hmm.
Bütün Telegram'a üye olanlara, diğerleri de yapmış mıdır bilmiyorum, bir mesaj attı geçen hafta.
Hmm.
Dedi ki toplam sayımız 500 milyon oldu. Bu arada son bir hafta içinde de 25 milyon katılımcımız var.
Evet.
Bunun benimle ne alakası var?
Ya bu abi bence yani bana soruyorsan bu işletmelerin en büyük problemlerinden biri.
Ne diyorsun buna? Evet.
Kendini anlatma ihtiyacı hissetme.
Evet.
Kendini anlatma ihtiyacı hissettiğin zaman zaten otomatikman aslında kendinde bir problem olduğunu kabul ediyorsun.
Evet.
Müşteriye anlatmıyorsun müşterinin ne duyması gerektiğini. Yani bir araba şirketinin şunu demesi gibi bu arabanın içine biz 1 milyon kilometre kablo döşedik.
Evet.
Ya bana ne? Yani sonuçta <laughs> aynen gitmiyor mu ona bakarım.
Ben araba gidiyor mu gitmiyor mu? <laughs>
Şimdi Telegram'a geçiş nedeni burada WhatsApp'ın yaptığı hatadan geliyor.
Kesinlikle.
Biraz da ona değinirsek aynen iletişim ve çok büyük bir iletişim hatası.
İletişim hatası, çok ciddi bir iletişim hatası. Bir de biraz burun büyüklüğü de diyebiliriz.
E tabi tekelim ben.
Evet, ben bu işi hallederim, istersem de böyle yaparım.
Aynen.
Ama bunu Türkiye'de yapıyor da Avrupa'daki ülkelerde yapmıyor.
Yapamıyor tabii.
Şimdi bizde yaptığı zaman da biz de çok şey olaraktan hemen tepkisel yaklaştık. Bir yığın forumlar oluştu ve bu forumlarda bir yığın şeyler yazışıldı, tartışıldı, tablolar paylaşıldı.
Çok çok.
Neticede şu anda herkes yine olduğu yerde.
Aynen.
Telegram'da bir şey yok.
Ama Mayıs'a kadar. Şimdi geçen gün bu statüsten bir şey yayınlıyor WhatsApp.
Evet.
Orada şey koymuş, kendi storiesini koymuş. Diyor ki ben diyor hiçbir bilgiyi paylaşmıyorum.
Evet. Evet.
Sonra gidiyor gidiyor diyor ki işte ben şimdi artık bitti.
Geçmiş olsun. Evet, gitti.
Güven gitti bir kere. Evet.
Bu ne işte? İletişimin sonucunda bir yanlış mesajın gitmesi ve bu mesaj sonucunda da zaten WhatsApp'lı olanların bağlılığını, yani engagement'ını koparma eylemi.
Aynen. Yani iletişim burada gerçekten Çok önemli bir konu.
Evet. Kesinlikle.
Şimdi bugünkü konumuz biliyorsun engagement. Ona da bir Türkçe bir şey bulamadık ya.
Evet.
Çok konuştuk ama belki katılımcılarımıza sorabiliriz.
Yok Türkçe karşılığı.
Eğer sizin bir fikriniz varsa bize yazın chatten.
Evet. Ne derler? Evet.
Biz de size hem katkıda bulunmuş olursunuz.
Tabii.
Çok güzel olur.
2 hafta önce bir makale yayınlamıştım bununla.
Evet.
Engagement eşit bağlılık mı diye soru işareti.
Evet.
Dün de Vehbi Koç'tan bir mektup diye bir makale yayınladım.
Onları konuşacağız.
Evet, konuşacağız.
Onları ayrıca konuşacağız.
Engagement oralarda anlatmaya çalışıyorum ama engagement aslında üzerinde konuşulması gereken bir konu.
Çok konuşulması gereken bir şey. Aynen öyle. Evet şimdi
Şöyle diyebilir miyiz geçiş yaparken? Telegram zannetti ki bütün bu insanlar bana engage oldu, bana geldiler, <laughs> bağlandılar ama eylem yok, hareket yok. WhatsApp'ta düşündü ki ben işte şeyime, information'ıma, infoya bilgi koydum.
artık insanlar rahatladı.
İşte Cihangir'i ve Hasan'ı rahatlattım. Bu da öyle bir şey yok. İki kurum da kendi kendini kandırıyorlar.
Evet. Mesela WhatsApp'ta ben artık backup almıyorum.
Evet.
Sildim bütün bilgilerimi, öyle tutuyorum.
Sildi.
Yani bu bir güvensizlik çünkü.
Kesinlikle.
Sonuçta ben kimim, benim bilgimi paylaşsa ne olur ama ben nihayetinde bir birey olarak kendimi korumaya alıyorum.
Evet. Evet. Evet.
O açıdan baktığında işte bu engagement konusunda yani bir bence en temel şey bence güven var. İkincisi o güvenin yarattığı bir bağlılık var, etkileşim var ve motivasyon var.
Evet.
Benim burada olma ihtiyacım var diye gittiğin yer var.
Evet.
Telegram'daki biraz zorlama. Mecburen oraya geçtiği için getirdiği ortam.
Şartların getirdiği bir davranış biçimi.
Aynen. Orada bence vazife işverene düşüyor, engagement yaratma vazifesi. Bana değil.
Evet.
Ben zaten sana zorla geldim.
Ama işte Telegram örneğinden gidersek Telegram diyor ki ben platformu sağladım sana. Benim yapacağım bu.
Evet.
Sen de gel bunun üzerinden konuş. Ama olay öyle değil.
İşte abi o yetmiyor. Yetmiyor. Yani platform olmuyor bu iş.
Yetmiyor. Kurumlarda da böyle oluyor. Kurumun şeyi diyor ki ben seni anlıyorum, dinliyorum, ilgi gösteriyorum.
Evet.
Ama sen niye bağlı? Biraz bu engagement'a nasıl bakıyoruz? Onun üzerinde biraz konuşalım.
Evet. Şimdi ben engagement'ın formülünü şöyle yazıyorum.
Hı.
Bir tanesi bağlılık, bir tanesi de motivasyon.
Evet.
Motivasyon olmadığı zaman iki taraftan da, yani hem iç hem dış motivasyon diye düşünürsek, iç motivasyon benim kendi motivasyonum, bir konuya karşı hissettiğim.
Evet. Evet. Evet.
Dış motivasyon da benim bulunduğum çevresel faktörler beni motive olmaya itiyor mu yoksa beni içime mi kapatıyor?
Evet.
Bunların beraberinde ne oluyor? Sonuçta yine onu kullanacağız ama engage oluyorsun. Etkileşiyorsun, sonra engage oluyorsun.
Evet.
Mesela ben bu programa Yani örnek olarak veriyorum sohbet programını.
Evet.
Ben bu programa acayip engaging.
Evet.
61 yaşında nasıl yapılır onu öğrendim. Video nasıl yapılır onu öğrendim.
Süper.
Ondan sonra onları kullanıyoruz.
Evet.
Bilmem ne ediyoruz.
Teaserlarımızı Cihangir yapıyor.
Evet, ben yapıyorum sonuçta ama yeni öğrendiğim bir şey.
<laughs> Evet. Evet.
Şimdi bunu engage olmadığın zaman yapamazsın.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Birine yaptırmak istersin.
Evet.
Bunun belli şartları var tabii ki ama sonuçta bu örnekten hareketle gidersek.
Olaya şöyle bakıyorum. Evet, motivasyon şart. Bu motivasyonla benim motivatörüm beni bir davranışa sevk ediyor. Ve bu davranışın sonucunda da ben o konuyla bağımı kuruyorsam, engage oluyorsam aslında engagement benim algıladığım bir sonuç, nihayet.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla engagement'ın başlangıcında benim itici güçlerimden gelen bir iletişimim var. İletişimin içinde davranışlarım var. O davranışlarım karşımdakinde bir etkileşim yaratıyor.
Hı hı.
Yani başlangıç motivatörler, ardından onun iletişime dönmesi, iletişimin benden gelen iletişime senin bir cevap vermen ve bunun etkileşim olması ve ardından da engagement sağlanıyor.
Hı.
Yani gel birlikte bir sohbet yapalım, iletişim. Bunu nasıl yapacağız? Üzerinde konuşma, etme, etkileşim. Ya bunu yaparken bir de teaser yapalım, şunu yapalım, bunu yapalım, teaser'ı ben hazırlarım gibi, o da engagement olur.
Evet. Ayşe Hanım'ın sorusundan hareketle gidersek şöyle diyebilir miyiz?
Evet.
Sen karşı çıkabilirsin. Belonging yani bir yere ait olma harekete geçmezse o zaman belonging bir yere ait olma olarak duruyor.
Evet. Evet.
Çünkü orada olmayı safe buluyorsun, orada olmaktan hoşlanıyorsun falan.
Evet. Evet. Evet.
Ama engage olduğun zaman harekete geçiyorsun.
Evet. Eylem var.
Eylem var.
Parçası olma var.
Aynen.
Dahil olma var.
Ya sanki bu biraz açıklıyor gibi geliyor bana.
Evet.
Yoksa ben evet aidim bir yere.
Evet. Evet, birçok firma çalışanı zaten belong.
Evet.
Yani orada güveniyor.
Oradayım, güveniyorum şirketime, hepsine güveniyorum ama harekete geçiremiyor beni şirket ya da ben geçmek istemiyorum.
Gözü dışarıda değil. Evet, ama projeler için bir masaya oturulduğunda sırf o sandalyede mi oturuyor yoksa o sırada konuşmaya katkı yapıyor.
Evet. Katkı yapıyor mu? Veya katkı yapmak diyebiliriz. Katkı yapmak diyebiliriz.
Evet, evet, evet. Dahil olma. Girelim. Neye girelim?
Süreklilikte, bunu sürekli kılmak, engagement'ı sürekli kılmak için neye gerek var? Ne olmalı?
Şimdi
En önemli, en önemli faktör ne diyelim?
birincisi kurumun kültürü, yani biz ona anayasa diyoruz biliyorsun.
Hı hı. Evet.
Kurumun anayasası var mı?
Hı hı.
Varsa Bazı kurumlarda var. Çok kurumda anayasa yok.
Evet.
Kurumsal anayasa dediğimiz şey yok. Ama bazı kurumlarda var olanlarda da bu engagement'ı pandemi ortamında sağlayacak içeriğe mi sahip? Bu da çok önemli.
Evet. Tabii.
Dolayısıyla yani kurum genelde çok genel bir ifade kullanılıyor. Kurum kültürü.
Hı hı.
Kurum kültürü çok soyut bir kavram.
Çok.
Onu somuta indirgediği zaman hani hep deriz ya, kültür büyüklerden öğrenilir. O zaman kurumlarda da bu kültürü yaşayan ve yaşatacak olan kimler?
Hı hı.
Kurumun büyükleri.
Hı hı.
Ama acaba o büyükler pandemi ortamında bu kurum kültürünü nasıl yaşattıklarını, nasıl yaşatacaklarını biliyorlar mı? Ben bir örnek vereyim.
Hı hı.
Yine bir kurum sahibi olan bir arkadaşım bana şunu söyledi. Herkesi eve yolladık, çalışıyorlar. Güzel de gidiyor ama ben her gün geliyorum, bazen şey oluyorum, rahatsız oluyorum.
Hı hı.
Ben buradayım, onlar evde.
Niye? Ha.
Şimdi bu nedir? Bir şeyleri tetikleyen, kafada bir şeyleri kurcalayan bir durum.
Ya ilk toplantıya döndük yine. Bu uzaktan yönetmeyi öğrenmesi lazım yöneticiler.
Evet. Evet. Bilme, tabii, tabii.
Yoksa bu iş olmaz yani.
Zaten engagement'ı sağlayabilmen için yakından da çalışsan, uzaktan da çalışsan bilmen lazım.
Evet.
Yani evet.
Bu beni bir yere getiriyor abi. Engagement konusunda ve onun sürekliliği konusunda lider çok önemli.
Kesinlikle.
Giderek bakıyorum.
Evet, evet, ben de bakıyorum.
Kaçırmayalım diye. Çünkü önemli konuşacaklar.
Evet. Yani şunu konuştuk. Bir altyapısı olması lazım kurumun engagement'ı gerçek anlamda içini dolduraraktan uygulayabilmesi için.
Hı.
Bir altyapı, bir sistem, kültür.
Şey örneğinden gidelim mi? Doktor hasta örneğinden.
Evet.
Şimdi ben hastayım, doktora gittim.
Evet.
Doktor ne yapıyor önce?
Evet.
Bir bakıyor bana.
Evet. Evet.
Şöyle bir konuşuyor benimle.
Evet.
Sonra da diyor ki ya biz size bir MR çektirelim diyor.
Evet. Evet.
MR'ı çekiyor. MR'ı alıyor eline bakıyor. Diyor ki biz size şöyle bir tedavi uygulayacağız diyor.
Evet.
Orada doktorun çok önemi var. Çünkü makine herkeste var.
Kesinlikle. Tabii.
Yani engagement'ı bugün tarif edersen herkes tarif eder.
MR cihazı. Evet.
İki doğru, beş yanlış ama tarif edilir.
Evet.
Ama doktorun onu görüp burada uygulanması gereken senin açından bu ve bunun şu hastanede yapılması diyerek de ortamını tanımlıyor sana.
Evet. Evet. Evet.
Bunlar aslında doktora karşı olan hastanın da engagement'ını yaratıyor. Yani güven sağlıyor.
Anlatış şekli.
Anlatış şekli, davranışı.
Öyle doktorlar vardır ya, pek fazla bilgi vermez, memnun kalmazsın, başkasına gidersin.
Evet, evet. Çünkü
Buradaki doktor dedin ya, MR'ı çeken MR uzmanının, röntgen mütehassısının da yazdığı ayrıca bir rapor var.
hmm. Evet.
Şimdi o raporu hasta okusa ki eline geçiyor, hiçbir şey anlamıyor.
Hiçbir şey anlamaz.
Şimdi bu bağlılık anketleri falan yapanların da çıkarttıkları raporlar öyle.
Evet, aynen öyle.
Demin sen ilginç bir şey söyledin. Bunun şirket diline, kültürüne çevrilmesi.
Nasıl çeviririz? Hı hı.
Bunun yapılması lazım.
Evet.
Bunu yapabilmek için ise hakikaten o bahsettiğin gibi doktor Yani şirketin dilini konuşabilen danışman burada işte olması lazım.
Danışman diyelim bu durumda.
Ama bu da yetmiyor. Ortaya koydun.
Yetmiyor.
Yani bu bir bulgu.
Hı hı.
Bu bulguyu tedaviye çevirebilmen için tedavi birey bazında veyahut da ekip bazında olması lazım. Şimdi pandemide hep pandemiye örnek veriyoruz. İşte evde 85 yaşından yukarı olan birisi varsa, başka da bir 65 yaşından yukarı varsa ona da aşı yapıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Niye?
Evet.
Çünkü birlikte ele alınması gereken bir konu. Burada da işte o bireyin itici güç dedin ya, motivatör.
Hı hı.
O motivatörü nedir? Ne olursa o motivatörler davranışa döner, engage olur. Bunu hem çalışanın bilmesi lazım ki kendini yöneticisine ya bak ben böyle çalışırsam engage olabilirim rahatlıkla söyleyebilsin.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yönetici de bu bilgiyle hareket ederekten, çünkü bir kerelik ve genele yaygın bir engagement formülü yok.
Evet. Yok.